Rolü deniyorum.
Aynen bak.
Yunus'ta deneyelim. Yunus'u banlayabiliyoruz.
Şu an yayın oldu bak. Ama yayın niye her şey gözükmüyor amına koyayım onu anlamış değilim yani. Şu an yayın oldu bak. Amına koyayım onu anlamış değilim yani. Şu an yayın oldu bak. Amına koyayım onu anlamış değilim yani.
Aa Yunus yayında.
Şu an yayın oldu bak. Amına. Hı?
Selamun aleyküm.
Bende ne gözükmüyor? Ha şimdi gözüküyor.
Selamun aleyküm.
Kanka kaliteye bak. Ha şimdi gözüküyor.
Aleyküm. Ne yaptın yayın acaba?
Kanka kaliteye bak. Ha şimdi gözüküyor.
Aleyküm.
480p ne orospu evlatları size. Stüdyo yeri.
Evet, kendimize rolü veriyoruz.
Nereden yükselttik bunu izi?
Bilmiyorum ben.
Hiçbir kanala mesaj gönderemiyorum abi.
Nasıl ya? Ne haber lan Sado?
Aşırı kötü lan. Şunu ayarlayak da öyle açık yayını bari amına koyayım. Böyle yarrak gibi çıkıyor. Bu ne böyle amına götünü sikeyim. Bari amına koyayım. Böyle yarrak gibi çıkıyor. Bu ne böyle moderatör yapıyorum.
Yemin ederim tam bir köpek rolü bu ya.
Seni moderatör yapıyorum.
Tam köpek rolü. Yemin ederim tam bir köpek rolü bu ya.
Seni moderatör yapıyorum.
Tam köpek rolü. Yemin ederim.
Seni moderatör yaptım kanka, haberin olsun. Bundan sonra sen benim moderatörümsün.